Selam, ben Kıvanç Ökten. 4 kez Arnold Classic şampiyonu, 3 kez Mr. Olympia ikincisi olan ve Ronnie Coleman'ın yarıştığım en iyi vücutçu diye tanımladığı Flex Wheeler, Ekim 2019'da kan dolaşım sistemindeki problemler sebebiyle sağ bacağının alt kısmını kaybetmişti. Kendisinin dün protez bacağıyla leg extension yaptığı videoyu görünce hem bir ikonun emekliliğini bu şekilde geçiriyor olmasına üzüldüm hem de hala pes etmeden savaştığını gördüğüme sevindim. Evet, 1999 yılında fokal segmental glomerüloskleroz isimli bir böbrek hastalığı olduğunu öğrendiği halde nakil yapılan 2003 yılına kadar yarışmaya devam etmesi, 2017 yılında 52 yaşındayken ispat edecek hiçbir şey kalmadığı halde klasik fizik kategorisinde yarışmak üzere Mr. Olympia sahnesine geri dönmesi bugün bu durumda olmasına yol açmış olabilir ama bunlar kendisine olan hayranlığımda en ufak bir azalmaya sebep olmadığı gibi mücadelesini izledikçe hedeflerime ulaşma konusunda motivasyonum daha da artıyor. Herkes iyi olabilir ama çok az insan efsane statüsüne ulaşabilir. Flex Wheeler da onlardan biridir. ABD'nin en büyük iki amatör vücut geliştirme yarışmasından biri olan Mr. USA'yı 20 yaşında kazanarak bunu başaran en genç kişi olma unvanını elinde tutan Cody Montgomery'nin antrenman videosunu görünce kariyerinin başında büyük ses getirip ilerleyen yıllarda kendisinden beklenenleri gerçekleştiremeyen ne kadar çok sporcu olduğunu düşündüm. 1994 doğumlu Cody daha 16 yaşındayken NPC Europa Dallas'ın, 17 yaşındayken NPC Ronnie Coleman Classic'in gençler kategorisi birincisi olmuştu. 18, 19 ve 20 yaşlarında 3 kere üst üste ulusal gençler şampiyonu olup 2015'te ilk denemesinde Pro Kart alınca ise kendisine vücut geliştirmenin geleceği gözüyle bakılmaya başlanmıştı. Cody 2016'da ilk profesyonel yarışması olarak Arnold Classic'i seçti ve 10. oldu. 2018'de 212 pound denedi ve bir ikincilik bir de 12.lik elde etti. Son yarışması olan 2019 Japonya Pro'da ise tekrar Open kategoriye geçti ve dördüncülükle yetindi. Artık 27 yaşında ve kimse adını bile anmıyor. Dünya hayal kırıklıklarıyla dolu bir yer gerçekten de. Instagram'ın çılgın çocuğu IFBB Pro Kyle Kirway'in 2 hafta boyunca hiçbir paylaşım yapmamasından endişe etmeye başlamıştım ki 7 plakayla squat yaptı ve koltukta yatarak izlerken dizlerimin çatırdadığını hissettiğim videosuyla tekrar ortaya çıktı. Kyle ve ben tesadüfen aynı dönemde antrenmanı 2 hafta ara vermişiz ve ikimiz de sürekli aynı şeyi yapmaktan sıkılıp salona dönünce upper lower yani üst vücut alt vücut splitini kullanmaya başlamışız. 2018 yılında Pro kartını alan Kyle 2020 yılında Chicago Pro'da yarışıp 16. olmuştu ve sahne fotoğraflarına bakınca Open kategoride başarılı olmak için çok daha fazla kütleye gereksinim duyduğunu görmemek imkansız. Bence o da bunun farkında ve en old school yöntemi tercih edip aşırı ağır çalışarak rakipleriyle arasındaki hacim açığını kapatmaya çalışıyor. İşe yarayıp yaramadığını sezon başlayınca anlarız. Tabi o arada bir yerini yırtmazsa.
212 pound yarışmacısı Guy Cisternino, koçu John Meadows'tan gelen sıra dışı egzersizleri yaptığını söylediği paylaşımda benim de uzun zaman önce John'dan öğrendiğim dirseği dışa açarak row'u göstermiş. Bu benim arka omuz, romboid, orta ve alt trapez yani kısaca üst sırt için favori egzersizim ve eğer denemediyseniz şiddetle tavsiye ederim. Omuz sağlığı açısından da son derece faydalı olan bu egzersizin öne eğilerek yana açışa göre en büyük avantajı ise çok daha ağır çalışılabilmesi. Videoyu Craig Swoll Instagram sayfasının paylaştığı 80'li yıllardan bu güzel fotoğrafla bitirelim. Ortada 86, 87, 88 yıllarındaki Mr. Olympia yarışmalarında arkasından 3 kez ikinci olduğu için Lee Haney'nin Rich the Itch adını vererek geçmeyen bir kaşıntıya benzettiği Rich Gaspari. Solda Hollanda'nın IFBB Pro Ligi en büyük hediyesi olan ve dış görünüşüyle vücutçudan ziyade bir Hollywood aktörünü andıran Berry DeMey. Sağda ise 1.85 boyu 112 kilogram ağırlığıyla dönemin en iri vücutçularının başında gelen 1986 Mr. Olympia üçüncüsü Demir Savaşçı lakaplı Mike Christian. Eskilerin havası bir farklı hakikaten. Günün sorusu şu olsun. Vücut geliştirmenin en sevdiğiniz dönemi hangisi? Benim cevabım 2000'ler. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.